Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizinle birlikteyiz ve futbolun o bitmek bilmeyen tutkusuna, bir maçın ardından yaşanan o sıcak anlara, soyunma odası fısıltılarına, saha kenarı heyecanına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Evet, o heyecan hiç bitmiyor gerçekten.
Sizin için derlediğimiz kaynaklarla bir maçın sadece skordan ibaret olmadığını, her anının, her açıklamanın ne kadar değerli olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Bazen bir teknik direktörün kaş çatması, bazen bir futbolcunun gözlerindeki parıltı, hani tüm hikayeyi anlatır ya.
Kesinlikle o küçük detaylar çok şey ifade ediyor aslında.
İşte o anları yakalamaya çalışacağız sizinle. Bu seferki durağımız Gaziantep. Trendyol Süper Lig'de 27 Ekim 2025 akşamı oynanan ve Fenerbahçe'nin deplasmanda Gaziantep FK'yı 4-0 mağlup ettiği maçın yankılarını ele alıyoruz.
Ağır bir skor oldu ev sahibi için.
Evet, elimizdeki malzemeler maç sonu demeçleri, oyuncu röportajları, teknik direktör analizleri ve o anki atmosferi yansıtan haberler. Skor net, evet, ama o skora giden yolda neler yaşandı, iki takım için bu sonuç ne anlama geliyor?
İşte bizim de bakacağımız yer tam olarak burası. Skorun arkasındaki hikaye.
Aynen öyle. İşte bizim misyonumuz da bu. Tüm bu bilgileri sizin için anlamlı bir bütün haline getirmek, en çarpıcı detayları ve belki de gözden kaçan nüansları ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Çünkü bu tür maçlar sadece puan tablosunu değil, takımların ruh halini, oyuncuların formunu, teknik adamların stratejik hamlelerini de gözler önüne seriyor. Bu akşamki kaynaklarımızda Gaziantep cephesinden Kaptan Alexandru Maxim ve teknik direktör Burak Yılmaz'ın maç sonrası düşünceleri var. Hayal kırıklığı ama aynı zamanda bir sonraki adıma dair ipuçları da içeriyor.
Evet, o denge önemli.
Diğer yandır ise Fenerbahçe'nin zaferinin detayları. Anderson Talisca ve Youssef En-Nesyri'nin golleri ve performansları, Domenico Tedesco'nun takıma dokunuşu, Nilson Semedo'yla Levent Mercan'ın takım vurgusu, özellikle İsmail Yüksek'in parlayan performansı. Bayağı zengin bir içerik bizi bekliyor yani.
O zaman hazırsak Gaziantep'teki o akşamın atmosferine girelim, skor tabelasının ötesine geçip sahadaki ve saha dışındaki hikayelere odaklanalım. Bakalım bu 90 dakika ve sonrası bize neler fısıldıyor? Başlıyoruz. Önce skoru ve temel bilgileri bir hatırlayalım ki herkes aynı sayfada olsun. Gaziantep Kalyon Stadyumundayız. Fenerbahçe deplasmanda Gaziantep FK'yı 4-0 yeniyor. Goller ve maçın genel akışı nasıldı kısaca?
Fenerbahçe maça adeta golle başladı diyebiliriz. Daha 5. dakika dolmadan Youssef En-Nesyri topu ağlara gönderdi.
Valla müthiş başlangıç.
Da hat-trick yapmaya çok yaklaştı faslı oyuncu. İlk yarı 2-0 Fenerbahçe üstünlüğüyle bitti.
İkinci yarıda peki?
İkinci yarıda ise sahneye Anderson Talisca çıktı. Brezilyalı yıldızın kalitesini konuşturduğu anlardı. 81. dakikada çok şık bir frikik golüyle skoru 3-0'a getirdi.
O frikik gerçekten güzeldi.
Çok klas bir goldü, evet. Maçın sonlarına doğru 88. dakikada bir gol daha atarak maçın skorunu 4-0 olarak belirledi. Bu arada 86. dakikada Gaziantep FK'dan Maenti Abena'nın kırmızı kart gördüğünü ve ev sahibi takımın maçı 10 kişi tamamladığını da not düşelim.
Ha evet, kırmızı kart da vardı.
Sonuç olarak Fenerbahçe bu galibiyetle ligdeki yenilmezlik serisini devam ettirip puanını 22 yaptı. Gaziantep FK içinse bu yeni teknik direktörleri Burak Yılmaz yönetiminde aldıkları ilk mağlubiyetti.
Maça golle başlamak ve ilk 20 dakikada farkı ikiye çıkarmak, rakip kim olursa olsun deplasmanda müthiş bir başlangıç. O zaman önce ev sahibi yani Gaziantep FK cephesine bakalım. Onlar için pek de hatırlamak istemeyecekleri bir akşam oldu. Kaptan Alexandru Maxim neler söylemiş maçtan sonra?
Maxim, Rumen futbolcu, oldukça net konuşmuş. Maça istediğimiz gibi başlayamadık diyor. Bu zaten skor tabelasına da yansıyan bir durum.
Çok açık.
Gelen gollerden sonra bizim için zor oldu diye ekliyor. Yani o ilk 20 dakikadaki iki golün takımın direncini ve maç planını tamamen bozduğunu kabul ediyor.
Psikolojik olarak da yıpratmıştır tabii.
Kesinlikle ama bir kaptan olarak hemen teslim olmuyorum. Bugün üzüleceğiz ama yarından itibaren neyi başaramadık ona bakmamız gerekiyor diyerek soğukkanlı bir analiz yapma gerekliliğini vurguluyor.
Mantıklı bir yaklaşım.
Önlerinde yoğun bir fikstür olduğunu da hatırlatıyor. Perşembe kupa maçı, sonra ligde Alanyaspor deplasmanı var. Takımına güvendiğini, nasıl bir ekibe sahip olduğumuzu biliyorum ve bu mağlubiyeti çok çabuk unutup geri döneceğimizi düşünüyorum sözleriyle ifade ediyor.
Yani bu sadece bir yol kazasıydı, toparlanacağız mesajı veriyor.
Aynen öyle. Soyunma odasına ve taraftarlara bu mesajı veriyor.
Kaptanın mesajı net. Üzüntü var ama panik yok, analiz edip yola devam edeceğiz. Peki ya teknik direktör Burak Yılmaz? Bu onun Gaziantep'in başındaki ilk mağlubiyetiydi. Bu durum onun açıklamalarına nasıl yansıdı? Özellikle oyun felsefesi konusunda ısrarcı olduğunu belirtmiş.
Evet, Burak Yılmaz'ın açıklamalarında dikkat çeken nokta bu. Mağlubiyete rağmen oyun anlayışlarından taviz vermediklerini söylüyor. Bizim oyunumuz sahanın her tarafında basmak. Risk almalı ve cesur olmalısınız. Biz bu oyun tarzından ödün vermedik diyor.
Cesur bir felsefe.
Kesinlikle. Bu aslında onun futbol felsefesini özetliyor. Rakibe önde basan, risk alan, cesur bir futbol. Ancak bu cesur oyunun özellikle Fenerbahçe gibi kaliteli ayaklara sahip bir takım karşısında nasıl ters tepebileceğini de görmüş oldular.
Bedeli ağır oldu bu sefer.
Evet, Yılmaz da bunu kabul ediyor. İkinci dakikada yediğiniz gol tabii ki güveninizi kırıyor diyor. Erken golün psikolojik etkisine vurgu yapıyor ve ekliyor. Fenerbahçe'de kaliteli ayaklar ve etkili isimler var. Onlar da cezayı kesti. Yani rakibin kalitesini teslim ediyor.
Rakibe saygı da var yani.
Tabii.
Oyuncularına şimdiye kadarki performansları için teşekkür etmesi ve taraftara minnettar olduğunu belirtmesi de önemli. Son olarak Fenerbahçe'yi tebrik ediyor ve bu ne ilk ne de son mağlubiyet. Önümüze bakacağız diyerek durumu dramatize etmekten kaçınıyor.
Aslında bu bir anlamda bu bizim oyun tarzımız. Bazen böyle sonuçlar olabilir ama biz bu yolda devam edeceğiz demek gibi.
Tam olarak öyle. Felsefesinden ödün vermeyeceğinin sinyalini veriyor.
Yani Burak Yılmaz diyor ki evet kaybettik hem de farklı kaybettik ama oyun kimliğimizden vazgeçmeyeceğiz. Bu uzun vadede tutarlılık açısından önemli olabilir ama kısa vadede böyle ağır bir skorun ardından oyuncuları tekrar aynı felsefeye ikna etmek de kolay olmayabilir.
İşte orada liderlik devreye giriyor.
Peki dönelim kazanan tarafa. Fenerbahçe'de yüzler gülüyordur doğal olarak. Teknik direktör Domenico Tedesco maç öncesi biraz daha temkinliydi sanki. Gaziantep'in Burak Yılmaz'la yenilmezliğine dikkat çekmişti.
Çok doğru. Tedesco maç öncesi demeçlerinde rakibi ciddiye aldığını net bir şekilde ortaya koymuştu. Stuttgart maçının zafer sarhoşluğunu üzerlerinden atmaları gerektiğini, hani futbolda dünün olmadığını söylüyordu.
Ayakları yere bassın istemiş takım.
Hayır. Gaziantep, Burak Yılmaz ile hiç maç kaybetmedi. Karşımızda iyi bir takım olacak. Cesaretli oynuyorlar, sahada her alanda adam adama baskı yapıyorlar. Zor bir maç olacak ama her maç zor demişti. Bu hem rakibe saygı gösterdiğini hem de kendi takımını olası bir rehavete karşı uyardığını gösteriyor.
Bu yaklaşım işe yaramış görünüyor.
Tedesco'nun bu yaklaşımı takımın maça konsantre başlamasında etkili olmuş olabilir, evet.
Ve sonuçta onun bu ciddiyetine haklı çıkardı. Takım Tedesco göreve geldikten sonra gerçekten farklı bir havaya büründü. Bu galibiyetle birlikte yakalanan seri de bunu gösteriyor sanırım.
Kesinlikle. Rakamlar da bunu destekliyor. Bu 4-0'lık galibiyet Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe'nin son 6 resmi maçtaki 5. galibiyeti oldu.
Etkileyici bir seri.
Evet, bu süreçte sadece zorlu Samsunspor deplasmanında golsüz berabere kaldılar. Ligde Antalyaspor, Fatih Karagümrük ve şimdi Gaziantep'i, Avrupa'da ise Nice ve Stuttgart'ı mağlup ettiler. Bu sadece sonuç almak değil, aynı zamanda istikrar yakalamak anlamına geliyor ki bu da şampiyonluk yarışında çok kritik.
İstikrar, şampiyonluk için anahtar kelime zaten.
Tam da öyle. Takımın hem skor üretebildiğini hem de savunmada daha derli toplu göründüğünü söyleyebiliriz bu periyotta.
Maçın kilit oyuncularından biri de iki gol atan Anderson Talisca'ydı şüphesiz. Özellikle frikik golü klasını gösterdi. Maç sonunda ilginç bir soru yöneltilmiş ona. Az topla buluşuyorsun ama çok etkilisin, bunun sırrı ne diye. Cevabı da dikkat çekiciydi.
Talisca'nın cevabı aslında onun oyun tarzını ve mentalitesini özetliyor. Önemli olan topu aldığınızda etkili olmak diyor. Yani nicelik değil, nitelik peşinde.
Az ama öz yani.
Aynen.
Bu çok fazla çalışmanın ürünü, konsantre olmanız gerekiyor diye ekliyor. Bu sadece yetenek değil, aynı zamanda ciddi bir iş ahlakı ve odaklanma gerektiriyor. Takım oyununa da vurgu yapmadan geçmemiş. Takım olarak iyi oynadık, hocamızın istediklerini sahaya yansıttık diyor.
Takım vurgusu önemli.
Bir de önceki maçlarda kaçırdığı penaltılar sorulunca verdiği cevap onun karakterini gösteriyor. Bu durum beni hiç etkilemedi, iyi, büyük futbolcuların buna alışkın olmaları gerekiyor. Benim tek odağım golü atmak oluyor.
Vay be, özgüvene bak.
Bu özgüven ve baskıyla başa çıkma becerisi onun gibi yıldız oyuncuları farklı kılan özelliklerden. Az topla buluşsa bile maçın kaderini değiştirebileceğini biliyor ve bunu yapıyor.
Bu tam bir winner mentalitesi. Skor yükünü çeken diğer isim Youssef En-Nesyri için de bu maç bir dönüm noktası gibiydi sanki. Uzun süredir devam eden bir gol sessizliği vardı.
Evet, En-Nesyri için adeta bir nefes alma maçı oldu bu. Faslı santrofor Süper Lig'de yaklaşık 40 gündür gol sevinci yaşayamamıştı.
Uzun bir süre golcü için.
Hem de nasıl? En son golünü 17 Eylül'deki Alanyaspor maçında atmıştı. Üzerinde ister istemez bir baskı oluşmuştur. Ama Gaziantep'te maça öyle bir başladı ki 5. dakikada attığı golle hem takımını öne geçirdi hem de kendi üzerindeki o yükü attı.
O ilk gol çok kritiktir öyle zamanlarda.
Kesinlikle. 21'de bir gol daha bulunca tamamen rahatladı. Dediğimiz gibi direkten dönen topu da düşünürsek gerçekten çok etkili bir performans sergiledi. Bir golcünün golle buluşması özellikle de böyle kritik bir dönemde takımın hücum gücü ve morali açısından hayati önem taşıyor.
Tedesco için de büyük rahatlama olmuştur.
Tabii tabii, Tedesco için de En-Nesyri'nin form tutması büyük bir artı.
Takımdaki diğer oyuncuların da morali yüksek tabii. Levent Mercan'ın açıklamaları da bu yöndeydi. Takım olarak sürekli gelişim gösterdiklerini söylemiş.
Levent Mercan, takımın genel gidişatından memnuniyetini dile getirmiş. Son maçlarda üzerine koyarak gidiyoruz. İyi bir maç gösterdik. Hiç pes etmedik, diyor.
O üzerine koyarak gitme lafı önemli.
Evet, bu vurgu önemli. Takımın sadece kazanmadığını, aynı zamanda oyununu da geliştirdiğini ima ediyor. Maçta daha fazla gol atabilecek pozisyonlar bulduklarını ama 4-0'lık net skorun ve galibiyetin yeterince sevindirici olduğunu belirtmiş.
Sonuçta 4 gol de az değil deplasmanda.
Değil tabii. Gözler şimdiden bir sonraki haftaya çevrilmiş durumda. Derbi maçı, üzerine koyarak gitmek, kazanmak istiyoruz. İnşallah üzerine koyarak alırız bu maçı da. Beşiktaş derbisine de aynı form ve istekle çıkacaklarının sinyalini veriyor.
Takım içinde bu olumlu hava ve kazanma alışkanlığı çok değerli. Nelson Semedo da galiba benzer bir noktaya parmak basmış. Biz bir takımız mesajı vermiş.
Kesinlikle. Semedo'nun açıklamaları takım kimyasının ne kadar iyi olduğuna işaret ediyor, öncelikle tüm takımı tebrik ediyor. Antrenmanlarda çok sıkı çalışıyoruz, bu da sahaya yansıyor, topla iyi işler yaptık, şanslar yarattık, diyor.
Çalışmanın karşılığını alıyoruz diyor yani.
Aynen.
Ama asıl vurgusu şu sözlerinde, biz bir takımız ve bugün 11 kişi oynadı. Herkes çok iyi çalışıyor, takım olduğumuzu göstermiş olduk. Bu, sadece ilk 11'in değil, tüm kadronun başarıda payı olduğunu ve herkesin aynı hedef için çalıştığını gösteriyor.
Bu mesaj önemli yedek kulübesi içinde.
Çok önemli. Taraftara da teşekkür etmeyi unutmuyor, kendisiyle ilgili olarak da dürüst bir tavır sergiliyor. Ben her zaman net olmaya çalışan birisiyim, iyi maç oynamadıysak bunu ifade etmeye çalışıyorum diyor.
Objektif bir bakış açısı.
Evet, şu anki durum için ise düzeltmemiz gereken şeyler olsa da iyi yoldayız ve bu şekilde devam etmek istiyoruz diyerek hem öz eleştiriye açık olduğunu hem de genel gidişattan memnuniyetini belirtiyor.
Bu tür açıklamalar soyunma odasındaki birlik ve beraberliği göstermesi açısından önemli. Peki bireysel performanslara baktığımızda son dönemde adı sıkça parlayan bir isim var, İsmail Yüksek. Onun Gaziantep maçındaki performansı hakkında neler söyleniyor kaynaklarda? Orta sahada fark yarattığı belirtilmiş.
İsmail Yüksek gerçekten de Tedesco'nun gelişiyle birlikte performansını başka bir seviyeye taşımış görünüyor. Kaynaklarda onun için orta sahanın dinamosu, hatta pres makinesi gibi ifadeler kullanılıyor.
Vay, iddialı tanımlar.
Öyle. Gaziantep maçında özellikle pres gücü, maç boyunca düşmeyen temposu ve orta sahadaki partneri yeni transfer Edson Alvarez'le olan uyumuyla dikkat çektiği belirtiliyor.
Alvarez'le uyumu da önemli tabii.
Çok önemli. Top kapma becerisi, girdiği ikili mücadelelerdeki sertliği ve rakip yarı sahada yaptığı sürekli baskı Fenerbahçe'nin oyunu domine etmesinde kilit rol oynamış. Bu sadece savunmaya katkı değil, aynı zamanda kazanılan toplarla hızlı hücumları başlatma anlamında da takıma büyük avantaj sağlamış.
Yani iki yönlü bir katkıdan bahsediyoruz.
Kesinlikle, özellikle yaklaşan Beşiktaş derbisi öncesi İsmail'in bu formda olması teknik heyetin elini güçlendiren çok önemli bir faktör.
Tedesco'nun İsmail Yüksek'in potansiyelini tam anlamıyla ortaya çıkardığını söyleyebilir miyiz o zaman? Bir de takımın motivasyonunu artıran başka bir faktörden bahsedilmiş. Prim konusu. Bu tür maddi teşviklerin etkisi nasıl olmuş?
Evet, bu tür haberler genelde kritik dönemlerde ortaya çıkar. Kaynaklara göre Fenerbahçe yönetimi milli maç arasından sonraki 3 kritik maç için Fatih Karagümrük, Avrupa'daki Stuttgart maçı ve bu Gaziantep FK maçı özel bir galibiyet primi belirlemiş.
Yani 3'te 3 yapınca prim cepte.
Aynen öyle. Takım bu 3 maçı da kazanınca oyuncular bu primleri hak etmişler. Hatta haberlerde ilginç bir detay var. Teknik direktör Tedesco'nun maç sonrası saha ortasında, yönetici Ertan Torunoğulları'nın ise soyunma odasında bu prim müjdesini takıma verdiği belirtiliyor.
O anki sevinci düşünemiyorum.
Galibiyet sevincini ikiye katlamış olabilir. Ayrıca hemen bir sonraki hafta oynanacak olan Beşiktaş derbisi için de ayrı ve daha yüksek bir prim belirlendiği bilgisi var.
Derbi primi her zaman farklı olur zaten.
Olur tabii, yönetimin bu zorlu fikstürde takımı hem mental hem de maddi olarak motive etmeye çalıştığı anlaşılıyor. Bu tür hamleler özellikle büyük maçlar öncesinde takım içindeki havayı olumlu etkileyebilir.
Anlaşılan Fenerbahçe'de hem saha içinde işler yolunda hem de saha dışında motivasyon unsurları devrede. Peki tüm bu bilgileri, açıklamaları, performansları üst üste koyduğumuzda iki takım için bu maçtan ne gibi çıkarımlar yapabiliriz? Bu 4-0'lık skor bize ne anlatıyor?
Gaziantep FK tarafından başlayalım istersen. Burak Yılmaz'ın cesur, önde basan oyun felsefesi kağıt üzerinde heyecan verici olsa da Fenerbahçe gibi hem formda hem de cezayı kesebilecek bireysel yeteneklere,
Talisca, En-Nesyri gibi.
aynen onlara sahip bir takım karşısında ne kadar riskli olabileceğini gösterdi bu maç. Özellikle o ilk 20 dakikada yenilen iki gol takımın tüm direncini ve özgüvenini kırmış görünüyor.
Maç orada koptu diyebiliriz belki de.
Büyük ölçüde evet, Maxim'in dediği gibi şimdi yapmaları gereken şey bu ağır yenilgiden ders çıkarmak, nerede hata yaptıklarını analiz etmek ve önlerindeki maçlara odaklanmak. Burak Yılmaz'ın bu mağlubiyetten sonra oyun anlayışında bir revizyona gidip gitmeyeceği yoksa aynı felsefeyle devam mı edeceği merak konusu. Bu onlar için bir yol ayrımı olabilir.
Diğer tarafta ise Fenerbahçe için işler oldukça parlak görünüyor. Tedesco'nun dokunuşuyla takım adeta şaha kalkmış durumda.
Kesinlikle. Fenerbahçe cephesinde moraller tavan yapmış durumda. Takım kazanıyor, iyi futbol oynuyor ve bunu istikrarlı bir şekilde yapıyor gibi görünüyor. Tedesco'nun taktiksel disiplini getirmesi, oyuncularla kurduğu sağlıklı iletişim meyvelerini veriyor.
O iletişim çok önemli teknik direktör oyuncu arasında.
Hayati önemde. Talisca'nın az topla çok iş yapması, En-Nesyri'nin golle buluşarak üzerindeki baskıyı atması, İsmail Yüksek'in orta sahayı domine etmesi, Semedo gibi tecrübeli isimlerin takım ruhuna yaptığı vurgu, bunların hepsi çok değerli.
Artıların sayısı epey fazla yani.
Oldukça fazla. Prim sistemi gibi dış faktörler de bu olumlu havayı pekiştiriyor. Ancak her zaman söylediğimiz gibi asıl sınavlar zorluk derecesi yüksek maçlarda verilir. Bu galibiyet serisi çok etkileyici ama bir sonraki hafta deplasmanda oynanacak Beşiktaş derbisi.
İşte o maç bambaşka bir hikaye olacak.
Aynen öyle. Fenerbahçe'nin bu formunun ve Tedesco'nun sisteminin gerçek gücünü test etmek için çok daha net bir gösterge olacak. O maç, şampiyonluk yarışının gidişatı hakkında da önemli ipuçları verecektir.
Çok net bir tablo çizdin. Peki, bu maçın analizini tamamlarken dinleyicimizin zihninde şöyle bir soru işareti bırakalım mı?
Üzerine düşünebilecekleri, belki kendi analizlerini yapabilecekleri bir nokta.
Olabilir tabii. Mesela şu açıdan bakılabilir. Fenerbahçe'nin bu çıkışı ne kadar sürdürülebilir? Tedesco'nun etkisi ve oyuncuların bireysel formları ne kadar kalıcı olacak? Yoksa bu geçici bir bahar havası mı?
Güzel soru. Özellikle form grafikleri inişli çıkışlı olabiliyor.
Tabii. Özellikle İsmail Yüksek gibi formunu zirveye taşıyan oyuncuların bu seviyeyi ne kadar koruyabileceği takımın başarısı için kritik olacak. Ya da Gaziantep FK özelinde Burak Yılmaz'ın cesur oyun felsefesi bu ağır yenilgiye rağmen uzun vadede takıma başarı getirir mi?
Yoksa bir B planı gerekiyor mu?
İşte bu. Farklı rakiplere karşı daha pragmatik, daha kontrollü bir oyuna mı yönelmek zorunda kalacak? Bu 4-0'lık mağlubiyet takımın ve teknik direktörün geleceği için bir dönüm noktası mı yoksa sadece talihsiz bir akşam mıydı? Bu soruların cevaplarını zaman gösterecek.
İşte bu. Üzerine kafa yorulacak, tartışılacak güzel sorular, bu derinlemesine analiz için gerçekten teşekkürler. Gaziantep FK, Fenerbahçe maçının skor tablosunun arkasına geçip oyuncuların, teknik adamların duygu ve düşüncelerine, taktiksel detaylara odaklandık. Umarız siz dinleyicilerimiz için de bu sohbet hem bilgilendirici hem de keyifli geçmiştir.
Futbolun sadece 90 dakika olmadığını, öncesiyle, sonrasıyla, saha içi ve dışındaki tüm dinamikleriyle ne kadar zengin bir dünya olduğunu bir kez daha gördük. Bir galibiyetin ya da mağlubiyetin ardındaki hikayeleri anlamak, oyuna farklı bir gözle bakmamızı sağlıyor.
Üzere hoşça kalın.